on ikiler herkese merhaba tekrardan. Geçen ders size N H üçü yani amonyaktaki N atomu yani azot atomunun yükseltgenme basamağını ödev olarak vermiştim. Yükseltgenme basamağı bileşiklerde toplamı hepsinin sıfır olması lazım. Azotu bilmiyorum, artı. Bir tane azot var. Artı üç çarpı hidrojen değerliği kaç? bir. üç çarpı bir dedim. Eşittir. Hepsinin sıfır olması lazım. N artı üç eşittir sıfır. N ne olur o zaman? Eksi üç olur değerliği. Umarım bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bugünkü yeni sorumuza bakalım. Burada da kalsiyum dioksit var. Bu bileşikte altı çizili olan hangisi? Oksijenin değerliğini bulmaya çalışacağız. Bileşiklerde gene sıfırdı. Sıfıra eşitlemeye çalışacağız. Kalsiyum artı iki. Kalsiyumdan kaç tane var? Bir tane. Kalsiyum iki çarpı bir artı oksijen ne? Onu soruyor zaten. Oksijen çarpı oksijenden kaç tane var? iki tane var. Çarpı iki eşittir. Hepsi neye eşit olmalı bunun? Sıfıra eşit olmalı. İşte bunun sıfıra eşit olması için e, matematiksel işlem yapıyoruz burada. E, oksijen değerliği kaç olmalı? Eksi bir olmalı. Artı iki, eksi iki daha sıfır yapar çünkü, değil mi? En altta bir ödev daha vereyim ben size. Burada da e, verdiğim iyon yükünün e, altı çizili olanın elementin yükseltgenme basamağına gelecek derse yapıyorsunuz. Burada kükürdü soruyor size. Hoşça kalın hepinize. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.